Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, e, sizlerle beraber arkadaşlar Angelo karakterini direkt alıyoruz arkadaşlar. Şimdi değiştiresim falan var. Bugün Angelo karakterini direkt olarak alacağız. İlk olarak Angelo'nun hasarına falan bakacağız. Bakalım eğitim alanı diyelim bir. Hiç denemedim. Oo, böyle olmuş. Ben bunları yeni görüyorum. <laughs> Deniyoruz. Şimdi YouTuber'lardan gördüm. Biraz. Şöyle çektiriyorsun. Sonra da iki bin iki yüz hasar veriyor ama biz bunu üç bin yaparız inşallah. Şu kadar çektirdik bile bin üç yüz. Hmm, güzel. Şimdi arkadaşlar buradan geliyorum burada. <laughs> Değiştire basıyorum, basıyorum ve bastım arkadaşlar. Ve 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 Angelo geliş. Niye dondu lan? Hadi. İşte Angelo. Efsanevi. Şimdi Crow'u değiştirdik ya. Crow açacağız. Hadi ye be. Oyun çok kastı. Başladı. Vallahi arkadaşlar değiş e, vallahi şey Crow'u açmak isterdim ama yani şey yok, çok fazla e, şey yok kredi ama yeni sezon gelmiş. Sıfır mı? Yok lan, iki yüz yetmiş beş. Şimdi arkadaşlar buradan geliyoruz, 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 geliyoruz ve Angelo'yu görüyoruz. Nasıl güçlenmiyor lan bu? Lan güçlenmiyor. Bak güçlenmiyor. Ne yaptım ya ben? Sıfır. Nasıl sıfır olabilir? Ha, beş yüz tane şey aldık, tamam. Hmm, onuncu kademede bin tane var. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurup onuncu kademeye gelmeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar az önce bir tur yaptım ve şu, şu an kutu açıyorum ve birinci basışta gizemli oldu. Ve arkadaşlar son turu da yaptım arkadaşlar ve tam bin tane geldi. Bayağı bir uğraştım bu arada. Hadi hepsini toplayalım. Destansı hadi kostüm. Gale açıldı. Hmm. Buradan hemen Crow'a şeylerimi. Altın sesi gelmedi.
Geldi ses. And hemen altın. Ve tam bin tane güç puanı. Bizim artık şeyi de güçlendiriyoruz. Oo, güçlenmeyen yok ki. Hepsi güçleniyor. Bir tek Mico'yu güçlendiremiyoruz. Ve buradan artık Angelo'yu güçlendiriyoruz. Bas abi. Bas. Bas. Of of of. Bir sürü de altınım var. Aa. Bu kadarcık mı? Oo, sekiz seviye, bir de ben bu kadarcık mı? Bir saniyenin havalanı var. Ya bu. Alıyoruz bunu. Hı, bizim melodi manyak güçlendi. Çalıların içindeyken hızını arttırır. Sağlığı daha hızlı doldurur. Hmm. Bence sağlığımız hızlı da olsun. Ha, sağlığımız hızlı da olsun çünkü tutturamazsak rakip bize hasar verebilir. O anda hızlı doldurmamız gerekiyor. Ve şimdi seçelim bakalım. Aşamalı modda oynamayacağız tabii ki de. Tek hesaplaşma. Bayağı bir uğraşıyorum arkadaşlar sizler için. Aşamalı modda tam sekiz tane savaş kazanma vardı. Onu yaptım, bin tane geldi. Bayağı iyi. Oynuyoruz. Ama daha sıfır kupada oynadığımız için tabii botlar. Kaç vuruyoruz? üç bin yedi yüz kırk. üç bin üç yüz yirmi sekiz. Ve evet üç bin yedi yüz kırk. Ah. Nerede o? Dur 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 dur. Ama dur bir. Ah be. İşte çok kötü bu ya. Tutturamamak. Uy, ben yok ettim abi. Ver lan, onlar benim. Zehirlen lan. Abi tutturamıyorum ya. Hı, hadi be, öl be. İşte bu. Zıplayacağım, dur bir. Aksesuar hiç kullanmadık. Çek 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 çek. Boom. Çek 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 çek. Boom. Çekmesi biraz uzun sürüyor yani. Çekmesi biraz uzun sürüyor. Bir de iki tane sorunu var yani. Geliyorum lan. Hemen buraya atladı. Oha, on yüklü. Açayım lan şunu. Heh, zehirlen. Birazcık zehirlen dostum. Ölme, ölme, işte bu. Güzel, ben bayağı sevdim. Bayağı iyi bir karakter. Sadece iki tane sorunu var. Bir böyle oku çektikten sonra iki saat çekmeye uğraşıyorsun. Sonra da rakibi vuramıyorsun yani.
İkincisi, ikincisi neydi lan? İkinci sorun neydi unuttum ya. Alkeyem ayık. Bizim arkadaş bu da.
Finally, some drama.
Şuradan biz de koyalım. Herkes Angelo'yu koymuş. Biz de koyacağız. Neredesin? İşte burada. Bir de kalp yapıyor lan. Güzel oldu. Vallahi buradan şeyi de yeşil yaptık mı? İşte tamam oldu. İkinci tura geçiyoruz. Oku çekmesi çok uzun sürüyor ya. Onu sevmedim. Oku çekmesi iki saat sürüyor şöyle. Lan. Bum. Aa be yetişmedik. Bum. İşte öldüm. sekiz bit öldürdü. Bum. Aa öldüm. Ya işte çekmesi çok uzun ya. Kazanma şeyim de gitti. Ah, çok güzel oldu. Üf. Kasabileceğiz mi biz bu karakteri? Hmm, hadi bakalım devam.
Bayou aesthetic.
Abi iki saat yürüyoruz ya. Ya. Dur bir dur bir dur bir. Çek çek çek. Lan. Dur bir. Hep bum. Aa ama ya. İşte çok kötü bu sorun. Ah kaçtı. Ha? Oha! <laughs> Şey, ultimin doluşunu gördünüz mü lan? İki vuruşu ultisi doluyor. Nerede bu? Evet, ultim doldu. Bunu da buraya açtım. Zehirlen. Öldü. Buradasın değil mi? Lan orada değilmiş. Nerede bu? Evet. Çek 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 çek. Boom. Çek çek. Abi dur bir. Evet öl. Öl. Ölmeliyiz.
Half human, half fly. All fabulous.
Lan!
Flutter and fly.
Griff alır. Evet. Ne oluyor ya? Heh.
Bayağı iyi, güzel bir karakter. Güzel değil yani. Güzel olmaya da bilir yani. Ne bileyim, çekmesi çok uzun sürüyor. Ha, iki tane sorun var. Çekmesi çok uzun sürüyor. Bir de böyle atınca tutturamıyor rakiplere ya. Ha. Çek çek çek. Hemen çekelim ya. Biri gelirse hemen atarız ha. Aa, orada. Burada. Ah be. Neredesin? Çektim çektim çektim, geliyorum. Bak burada. Uf. Bak ultimin neredeyse hepsi de oluyor ya. Uf. Heh, hadi zehirden öldür. Zehirlemezse işte bu işe yarıyor. Hop, çek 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 çek, hop at. Hop, at. Ya hızlı gidek biraz. Of, dur bir dur bir dur bir. Çek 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 bu. Ha, zor. Evet, öleceğiz. Bum. Ah, değmedi. Bum. Bum. Bum abi. Açtım şuraya. Evet, zehirlen ya. Ah. Orada canın gitsin biraz. İşte bu, dört bin vurdum. dört bin ama e, güzel yanı da yani yani attığı şey tutarsa adam tek yiyor. Yani atıyor ya, tutarsa tek yiyor resmen yani. Hoppa. Atalım şuraya da. Bum. Öldün. İşte bu. Ve bu görevi de tamamladık. Oğlum neden böyle biraz donma? Evet. Ya on bir bin beş yüz dolamamışım ya. on bir bin beş yüz olsam da videoyu öyle mi kapatsam ya? Altın sesi geldi. Neyse ya, on bir bin beş yüz yapalım çıkalım. Kalmış on bir bin dört yüz doksan üç herhalde. Bu arada bu ekran daha güzel olmuş. Hele şu Shelly'nin kostümü de çok güzel bu arada. Evet, rakiplerimiz geldi. Dur ya, bizim aksesuarımız var lan. Biz rahatça gezebiliriz aslında. Aksesuarımızın olması çok iyi. Ah be, internet. Bak şimdi aksesuarım var ya. Boom. İşte hasar veriyorum bak. Boom. Evet. Ölürsün bak. Ah, orada değilsin. Hoppa. İşte tuttu. Beni bir ateşim tutarsa ölürsün. Heh.
Neredesin? Ah değdi mi lan? Değmedi mi? Lan değsin artık. Ölmedi mi? Öl lan artık. Ama artık öl yani. Öl lan, ekstra zehir ye. Ha sonunda.
Dry your tears, honey.
Abo. Oo. <laughs> Çok iyi.
Toxic Tears by
Abi be. Ha, ekstra zehir yemesi. Abi zıpladım.
You're flirting with danger, darling.
Abi gel lan. Ha.
Toxic Tears.
Öl lan artık, yeter.
I'm just winging it.
Evet burada da bir al var. Raf var. Raf. Bir gel Raf. Raf öldüreyim. Raf öldüreyim. Ya öldüremedim.
Boring.
Evet.
Finally, some drama.
Gel piu pum. Gel. Zehirlenmedi mi ya o? Gel hadi gel. Korkak. Uf. Puf. Ha, ama bak öldün artık. Yeter, öl lan. Öleceksin zaten. Lan ölmedi. Nasıl ölmezsin? Öleceksin zaten deyip öl... <laughs> Allah'ım ya. on bir bin beş yüz üç olduk bu karakterle beraber de. iki yüz tane şey daha aldık lan. dokuz seviye yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Keşke yapabilseydik. Ben can oldum ya. Yıldız gücü. Keşke yıldız gücü olsa. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.